Herkesten sakladığı oğlu ortaya çıktı. Ünlü şef dede oluyor. Mehmet Şef'in herkesten gizlediği oğlu ortaya çıktı. Görenler hayrete düştü. Büyük müjde ile sevenlerine seslenen Mehmet Şef duyanları heyecanlandırdı. Mehmet Şef'in mutlu gününde Somer Şef ve Danillo Şef vardı. MasterChef ile gönüllere tat kuran Mehmet Şef'in acı dolu hikayesi sevenlerini ağlatmıştı. Aile kavramına çok önem veren ünlü şef, benim için dünya bir yana ailem bir yana demişti. Kimselere özel hayatından bahsetmeyen Mehmet Şef'in herkesten sakladığı oğlu ortaya çıktı. Geçtiğimiz günlerde çocuk yaşta geçirdiği elim kazadan bahseden Mehmet Şef duyanları ağlatmıştı. Çocukluk arkadaşlarıyla oyun oynarken parmaklarını kaybeden şef, kimse bundan bir şey olmaz diye arkamdan konuşuyordu. Benim için askere bile gidemez dediklerini bile duydum. Belki de bunları söylemeleri benim için iyi oldu. Bu yüzden hırs yaptım. Bugün en ünlü şeflerden oldum. Buna çok şükür diyen Mehmet Şef, geçtiğimiz yıl herkesten sakladığı oğlunu evlendirdiği ortaya çıktı. İlk defa çocuklarından bahseden şef, evlatlarım kopan parmaklarımı kollarına dövme yaparak beni ödüllendirdiler demişti. Belki de ilk defa özel hayatından konuşan şefin oğlu geçen yıl dünya evine girdi. Oğlu Emre Yalçınkaya ile Mine Bileşik'in düğününe birçok ünlü şefin katıldığı öğrenildi. Önceki yıl dünya evine giren Emre Yalçınkaya ile Mine Bileşik'in bebek beklediği öğrenildi. Dede olacağını duyuran Mehmet Şef'in mutluluğu gözlerinden okunuyordu. Bizler de dede olacak Mehmet Şef'in mutluluğunun daimini diliyoruz ve en güzel günleri hak ediyor diyoruz.